İyi bakın bu entariye. Onda sadece benim hayallerim solmadı gari. Bir memleketin rüyası da söndü. Adı Sümerbank'tı. Biz orada iplik ipliğe umut dokuduk. Ben kendi umudumu soldurdum. He de, oldu bitti bir gecede. Ama memleketin umudu, o nasıl soldu acep? Hiç sordunuz mu kendinize? Sorun gari.
Bu ne anneanne? Ne güzel. Kim bilir kaç senelik. Niye sakladın bunu?
Ah kızım, bu entarinin hikayesi uzun.
Entari mi? O da ne ya?
Ah zamane çocukları, elbise işte ama bunun ipliği, kumaşı biz dokuduk Sümerbank'ta.
Ay, Sümerbank da ne şimdi?
Sümerbank, benim solup giden hayallerim gibi kaybolan bir fabrika.
Ay anneanne, yine çok duygusal girdin.
Saçım başım ağardı diye hayalim yok mu sandın gari? Otur şuraya da anlatayım sana.
Her şey Nazilli'de bu pamuk tarlasında başladı. Sümerbank sadece bir fabrika hikayesi değildi. Bu genç bir cumhuriyetin rüyasıydı. Atatürk'ün rüyası. Sovyetlerden alınan kredi ve karşılığında verilen narenciyelerle bir pamuk tarlasının ortasına kurulan bir sosyal fabrikaydı. Sümerbank bir binadan ibaret değildi. Bir yaşam biçimiydi. Okuma yazma kursları, hastanesi, sineması, kreşi, spor tesisleri, balolar, kütüphaneler, bir ülkenin modernleşme vaadi Nazilli'de vücut bulmuştu. Muhterem dinleyiciler, Ulu Önder Atatürk'ün Cumhuriyet hayali Nazilli'de hakikat oluyor. Sümerbank basma fabrikası olarak açılacak bu milli tesis pamuğu kumaşa dönüştürürken genç kızlarımız ve delikanlılarımız için de modern bir istihdam kapısı açacaktır. Fabrika bünyesindeki Sümer Halkevi'nde okuma yazma kursları da verileceğinden tahsilim yok diye müracaattan çekinilmesin. Bu fabrika aynı zamanda bir mektep olacaktır.
Baba, fabrika diyorlar. Orası nasıl bir yer ki acep?
Bilmem ki kızım, biz tarla biliyeriz.
Okuma yazma da öğreteceklermiş orada. Hem de orada çalışan hanım gibi oluyormuş.
Hanımlık bizim neyimize Zehra? Bizim yerimiz tarlada. Hem o dedikle başka dünyada. Bizim gibile kaybolu.
Zehra'nın içine o başka dünyaya dair ilk hayalle birlikte ilk korku da o gece düşmüştü. Ait olamama korkusu. Zehra o gece sustu. Babasına itiraz edemedi. Ama bilmediği bir şey vardı. O başka dünya rayların üzerinde çoktan ona doğru yola çıkmıştı.
Babasının sözleri Zehra'nın kalbine bir gölge gibi çökmüştü. Ama Nazilli'den yükselen tren düdüğü, o mektep hayali içine korkudan daha güçlü bir tohum ekmişti. Umut.
Zehra, kavurucu güneşin altında pamuk toplarken o pamuktan yapılacak kumaşın ve dikeceği entarinin hayalini kurmaktan kendini alamıyordu. Köyde herkes yakında açılacak fabrikayı konuşuyor, merkezdeki tren istasyonuna gidip o heyecanı gözleriyle görmeye çalışıyordu. Genç mühendisleri taşıyan vagonlar geldikçe genç cumhuriyetin heyecanı da Nazilli'ye taşınıyordu. Zehra'nın aklı hep oradaydı. Sonunda babasından izin alıp Nazilli'ye, o başka dünyayı görmeye gitti. Sümerbank henüz kapılarını açmadan köy köy dolaşıp çiftçiye kaliteli akala pamuk tohumları dağıtmıştı. Bu tohum başka derdi büyükler. Daha uzun lifli, daha bereketli. Devlet çiftçinin pamuğunu çok iyi fiyatlarla satın alacağını duyurmuştu. Yoksulluğun kader sayıldığı tarlalara neşe gelmişti. Fabrika tamamlandığında 2400 genç iş başında olacaktı. Nazilli'nin toprağından çıkan pamuk yılda 20 milyon metre kumaşa, sonra entarilere, çarşaflara ve pijamalara dönüşecekti. Ve dünyanın en büyük ekonomik buhranının yaraları hala tazeyken bir millet kendi emeğiyle ayağa kalkacaktı.
Affedersiniz, postane hangi tarafta acaba?
Şu da galiba, ben bilmiyorum.
Zehra, aa Zehra, sen misin?
Gülsüm, sen bambaşka olmuşsun kız. O entari.
Sümerbank basması kız bu. Fabrikada bunları dokuyoruz biz. Orası başka bir dünya. Daha neler var bilsen hayal bile edemezsin. Artık o tarlada çürüyüp gitme kız. Gel, sen de gel. Babama kalsa biz onlarda kaybolmuşuz. Bırak bu eski lafları. Kaybolacaksak da kendi elimizle kaybolalım kız. Orası tam bir şehir. Fabrikanın sineması bile olacak, haberin var mı? Sen hala güneşin altında pamuk yol.
Zehra'nın hayallerindeki entari artık bir hayal olmaktan çıkmış, Gülsüm'le ete kemiğe bürünmüştü. Canlı, renkli, ışıl ışıl. Fakat babasının sesinin yankısı
Bizim yerimiz tarla kızım. O başka dünya dedikleri yerde bizim gibisi kaybolu.
geceler boyunca Zehra'nın içinde iki dünya çarpıştı. Babasının sözleri toprağa gömülmüş bir taş gibiydi. Ağır, soğuk, yerinden kalkmaz. Gülsüm'ün gülüşü ise ilkbaharda açan bir badem dalı. Hafif, kırılgan ama hayat dolu. Zehra'nın kafası karışmıştı. Konuşacak, akıl alacak kimsesi de yoktu. Sabaha karşı kararını verdi. Korkuyu göze alıp hayalinin peşinden gidecekti. Sonunda güç bela babasını ikna etmeyi başardı. Zehra fabrikanın kapısında bir anlığına durdu. İçi heyecan ve sevinçle dolup taşıyordu. Yıllarca pamuk toplayan bu eller şimdi o pamuğa hayat verecekti. O gün bir genç kız kaderini kendi elleriyle dokumak için içeri girdi. Kader gayrete aşıktır derdi annesi. Görecekti. Zehra sonunda kendi kaderini dokumak için o kapıdan içeri girdi. Köyün sessizliğinden sonra fabrikanın içinde çalışan yüzlerce makinenin sesi sağır ediciydi. Ama Zehra gürültü değil, umudun şarkısını ve tarlada topladığı pamukların tanıdık kokusunu duyuyordu.
Topraktan söktüğü pamuğun hayata dönüşmesinin sesi. Zehra sadece kumaş dokumayı değil, babasının korkusuna inat harfleri de öğrenmeye başladı. Artık adını yazabilecekti. Radyoda duyduğu o mektep vaadi onun ilk zaferiydi ve Zehra keşfetmeye başladı. Fabrika babasının sandığı gibi kaybolunacak bir yer değildi. Bir köy kadar değil, bir dünya kadardı. Analar lojmandan çıkıp çocuklarını kreşe bırakıyordu. İşçiler fabrika içindeki hastanedeki doktorlara ücretsiz muayene oluyor, eczaneden ilaçlarını alabiliyorlardı. Spor sahasında erkekler futbol oynuyordu. Ama Zehra'nın gözü onlarla birlikte koşan o tek kadına takıldı. O kadının, Sema Tokat'ın bir gün Türkiye'nin ilk kadın hakemlerinden biri olacağını henüz bilmiyordu. Hayatında ilk kez bir kadının imkansızı yapabildiğini görüyordu.
Arkadaşlar, bu harfler Cumhuriyet'in bize verdiği yeni bir anahtar. Bu kapıdan korkmayın. Bu fabrikada nasıl pamuğu ipliğe, ipliği kumaşa dönüştürüyorsak burada da karanlığı bilgiye çevireceğiz. Unutmayın, bu fabrika sadece bir iş yeri değil, geleceğin kendisi ve o geleceği siz yazacaksınız.
Sesi babamın sesine benzemiyor. O kaybolursun derdi. Bu adam korkmayın diyor. Demek Gülsüm haklıymış. Şehirden korkulacak bir şey yokmuş. Okumuş adam işte. Gündüz fabrikada çalışıyor. Akşam da gelip bize harf öğretiyor. Geleceği yazmak. Ben daha adımı bile yazamıyorum. Ama öğreneceğim gari. Onun gözlerine bir daha bakabilmek için.
Fabrika bir dünyaydı. Zehra ise o dünyanın her köşesini keşfetmeye kararlıydı. O akşam Gülsüm onu başka bir dünyanın tam kalbine götürdü.
Gülsüm kız, bu ne? Burası saray gibi. Köyde hiç abartma kız, alt tarafı sinema işte. Aa, bak bak, Kemal mühendis de burada. Geçen gün yemekhanede lafladık biraz. Çok kibar çocuk. Şehirli mühendisler hep böyle görgülü oluyor.
Gülsüm kız, o bize okuma yazma öğretiyor gari.
Öyle mi? Bak bak seni görünce durdu zaten. Kalk konuş kız.
Zehra, dün verdiğim ödeve baktın.
Eksik miydi gari?
Bilakis çok iyiydi.
Esah mı hocam?
Esas Zehra, esas. Bu arada sınıf dışında bana Kemal diyebilirsin.
Gülsüm'ün gözlerindeki o ışık, o kendine güven, Zehra'nın içinde hem umut hem sızı bıraktı. Nereye varacağını, ne aradığını bilmiyordu. Ama içindeki ses bu yolda sadece harfleri öğrenmenin yetmeyeceğini söylüyordu. İnsanın içi kumaş gibi kolay dokunmazdı. Bir bakış, bir söz kaderin ipliğini inceltirdi. Zehra bunu o gün bilemedi. Sadece kalbinin kıpırdadığını hissetti ve bir gece Nazilli'de her şey değişecekti. Zehra'nın dünyası büyüdükçe büyüyordu. Harfler kelimelere, kelimeler cesarete dönüşüyordu. Fabrikanın sinemasında başka bir dünyanın ışıklarını görmüştü. Hayat yıldızlardan bile parlak görünüyordu gözüne. Zehra ilk maaşını aldığında elleri titredi. Bu para sadece para değildi. Topraktan toplayıp çuvallara doldurduğu pamuğun ilk kez ona kendini geri verişiydi. Kendi kaderine ilk kez dokunuşu. Muhasebe odasından çıktığında Gülsüm onu bekliyordu. Sıra artık hayalinin gerçekten tenine dokunmasındaydı. Sümerbank mağazası renk renk çiçek kokuyordu. Basma sadece bir kumaş değildi burada. Desenleri çoğunlukla fabrikada çalışan kadın tasarımcılar çizerdi. Müzeyyen Nalbantoğlu da bunlardan biriydi. Her çiçek, her yaprak birinin hayalinden çıkıp bir başkasının omzuna konardı. Zehra elini çiçekli kumaşın üstüne koyduğunda ömründe ilk kez hayallerine dokunmanın ne demek olduğunu anladı.
Zehra ve Gülsüm o entariyi dikerken yatakhanenin hoparlöründen gelen müziği dinliyordu. Fabrikanın radyosunda sıklıkla Beethoven çalınırdı. Zehra bu ezgileri ilk duyduğunda çok yabancı gelmişti. Ama artık kulağa alışmış, hatta hoşuna gider olmuştu. İnsan bazen hiç tanımadığı bir şeye de ait olabilirdi.
Dur kız, iğneyi batıracaksın. Yavaş, şöyle yapacağım bak.
1937'nin son gecesi, Sümerbank, emeği ve birliği bir baloyla kutluyordu. Her çalışan bir misafir getirebilirdi. Hanımlar basma entarileriyle, beyler basma kravatlarıyla katılacaktı. Birlikte dokunan emek neşeye dönüşecekti.
İki kadın da davetiyedeki her çalışan bir misafir getirebilir cümlesine takılıp kalmıştı. Gülsüm'ün çağıracak bir geçmişi yoktu. Zehra'nınsa hayal edebileceği bir geleceği. Babasını düşündükçe aralarındaki boşluk büyüyor. Artık o araya ne bir söz ne de bir nefes sığıyordu. Aralarındaki sessizliği sinema salonunun açık pencerelerinden sokağa taşan bir melodi bozdu. Fabrika orkestrası yaklaşan baloya hazırlanıyordu. Günler rüzgara karışıp gitti. Büyük gece gelip çattı. Zehra üzerinde ilk kez giydiği çiçekli entarisiyle sanki fırtınanın ortasında kalmış bir bahar dalı gibiydi. Yüreği ağzındaydı. Bilmediği bir şarkıya eşlik etmek gibiydi bu gece. Yanlış söylemekten ölesiye korkan ama o melodinin büyüsüne kapılmaktan kendini alamayan ürkek bir ses gibi.
Zehra, bu gece harfleri değil yıldızları yazmışsın. Benimle bir dans eder misin?
Hocam, ben.
Kemal'in uzattığı el hem bir davet hem de bir uçurumdu. Sığındığı tüm kabukları parçalayacak beklenmedik bir darbe. Korku aşktan hızlıydı. Zehra ne yapacağını bilemedi. Kendi yüreğinin yangınından kaçarcasına uzaklaştı. Zehra hayal ettiği elbisenin içindeydi. Bu onun rüyasıydı ama kendine ait olmayan bir rüyanın kıyısıydı. O an anladı. Rüyayı görmek başka, rüyada kendine yer bulmak başkaydı. Sessizce ağladı ve o gece en güzel hayali tıpkı suya karışan renkler gibi yavaşça silinip gitti.
Zehra, dün akşam ben cüretimi bağışla.
Estağfurullah hocam, bir şey yok. Ben işime bakayım gari.
Aralarındaki sözler söylenmeden yere düşmüştü. Kemal sessizce ayrıldı yanından. Zehra öğle tatilinde uzaktan Gülsüm'le Kemal'in konuştuğunu gördü. Karnına yumruk yemiş gibi oldu. Onlar gülüyordu. Ona yer yoktu. Hepsi bu. İçinde bir yer acıdı. Aşk sadece kalbin çarpması değildi. Ait olabildiğin bir dünyanın kapısına yazılı isimdi. Ve o kapıda onun adı yoktu. Annesinin sözleri aklına geldi.
Kader gayrete aşıktır kızım.
Anam, biraz daha yanımda dursaydın. Söylerdin değil mi gari? Ben hangi kapıya varacaktım?
Zehra kalbindeki sızıyı dindirmeye çalışırken kaderi çoktan yola çıkmış, kapıya dayanmıştı bile. Karar verilmiş, bileti kesilmişti.
İdarehane ne yanda hemşerim? Müdürle görüşeceğim gari.
Zehra Kaya idarehaneye. Zehra Kaya idarehaneye.
Hadi gari toparlan kızım.
Siz burada bekleyin beyefendi. Ben size bir çay ikram edeyim. Zehra rahatça hazırlansın. Hem muhasebeye de uğrayıp çalıştığı günlerin parasını alsın.
Ah, ne çok kitap okuyacaktım daha.
Zehra'nın kitapları okumak için gün saydığı kütüphane fabrikanın içindeki Sümer Halkevi'ndeydi. Burada ücretsiz kitap okuma odası, gazete köşesi vardı ve işçiler tiyatro çalışmaları yapardı. Kayıtlarda bir yılda 9560 kişinin kitap okuduğu yazılı. Bu küçük bir Anadolu kasabası için inanılmaz bir sayı. Sosyal fabrika yalnızca bedeni değil, zihni de besliyordu. Kelimeler emeğin yanına konurdu. Ekmek gibi, su gibi. Zehra'nın hikayesi ise daha ilk sayfada yarım kalmıştı. Zehra rüyadan uyanmadı. Rüya Zehra'dan çekildi. Hayat bazen böyle gider işte. Sessiz bir tren gibi. Ya bindiğin tren yanlıştır ya da indiğin durak. Zehra, Sümerbank'tan çıktığı gün hayatından değil, hayalinden çıkmıştı. Kader insanı en çok tutunduğu yerden koparmaz mı? O an canın yanar ama yıllar sonra anlarsın. Bazı kopuşlar seni bir eşikten alır başka birine bırakır. Yine de hiç bilemezsin, her şerde bir hayır vardır dersin. Kanaatkarlık böyle böyle işler insanın ruhuna. Ne hikmetse en çok da kadınların.
Gülsüm, bir gün Zehra'yı görürsen bunu ona ver.
Kız neden bakmadın gari giderken bana? Niye öyle güceniktin acaba? Bir gelsen de gülsek yine. Zehram, sensiz her şey eksik. Kemal mühendisin tayini çıkmış Denizli'ye. Bak.
Bu hafta sinema salonunda da Ragıp Usta ile Ayşe'nin düğünü olacakmış gari.
Konuşacak o kadar çok şey var ki keşke burada olaydın.
Sümerbank'ın sinema salonu film izlemek isteyen işçiye de, evlenmek isteyen çifte de bedavaydı. Salonun ışıkları fabrikanın kendi ürettiği elektrikti. Sadece kendine değil, tüm Nazilli'ye de can verirdi. Her şey içeriden, her şey emekten. Sümerbank sadece çalıştığın yer değildi. Evlenenin de, film izleyenin de, çocuk büyütenin de yanındaydı. Bu salonda atılan her imza yalnızca iki kişi için değil, bir memleketin geleceği için atılırdı.
Zehra, biz işte bilirsin babalar konuşmuş ama bak ben teknisyen oldum. Lojman verecekler. Yine Sümerbank'ın içinde olacağız gari. Filme de gideriz ha, olmaz mı?
Bazı tekliflerin kalbi yoktur ama kaderi vardır. Zehra hiçbir şey söyleyemedi. Zaten söylese ne fark ederdi ki? Ali'nin Sümerbank vaadi içinde küllenen bir umudu titretmişti. Yarım bıraktığı yola geri dönecekti dönmesine ama kendi adımlarının değil, başkalarının adımlarının izinden. Rüzgar aynıydı. Sadece yönü onun yönü değildi. Ve Zehra karanlık tarlaları geride bırakıp Nazilli'nin kutup yıldızına, Sümerbank'ın ışıklarına yürüdü. Zehra Gülsüm'ün mektubunda bahsettiği o düğüne şahitlik edememişti belki. Ama hayat ona başka bir sahne hazırlamıştı. Ali ile yan yana yürüyeceği o uzun ve meşakkatli yolun ilk durağı Sümerbank'ın sinema salonu olacaktı.
Sizi karı koca ilan ediyor.
Zehra hayal ettiği dünyaya adım atamadı. Yürümek zorunda kaldığı bu yeni yolun ışığı azdı, sesi kısıktı, gösterişi yoktu ama yine emek ve direnç isteyen bir dünyaydı. İnsan bazen düşlediği yerde değil, kendini bulduğu yerde yeşerirdi. Zehra da öyle yaptı. Kırık çizgilerden yolunu dokuyacak, suskunluktan sesini çıkaracak, eğilen hayallerden yeniden doğrulacaktı. Ve geriye tek bir soru kaldı. Kaybeden kim?
Düşünün gari.
İşte böyle kızım. Bu entari hem benim hikayem hem de memleketin.
Ben o kapıdan giremedim diye kaybettim sandım. Halbuki merakın dinmezse defterin hiç kapanmazmış. Ah, bir de deden tez elden gitmeyeydi.
Anneanne ya, her şeyi anlattın da mühendis Kemal mektupta ne demiş söylemedin.
Vallahi meraktan çatlayacağım anneanne. Söylesene.
Ah kızım.
Ali ile evlendim diye susmuş Gülsüm. Saklamış hep. Ölmeden evvel verdi.
O zamanlar insanlar daha kibardı. Cahili de okumuşu da. Çocuk beni üzdüğü için kahrolduğunu yazmış. Özür dilemiş işte. Sonra araba çarpmış. Ölmüş, Sümerbank'ta taziyeye gitmiş, aileye sahip çıkmış diye duyduk Gülsüm'le.
Ay kıyamam ya. Yazık olmuş çocuğa. Üzüldüm valla. Ama anneanne bak bir şey diyeceğim.
De gari bakayım.
Sen kaybettiğini sanmışsın. Ama asıl ülke seni kaybetmiş anneanne. Sen hep yolu açmışsın. Bizi de bir şeyden anlamaz sanırlar ama atamızın emaneti de o ruh da bizde saklı. Yarım kalan hikayeni tamamlamak boynumuzun borcu. Söz gari. Bu entari artık benim.
Ah benim akıllı kızım. Ağlattın beni.
Tamam tamam. Sil gözünü ama ya. Bu işte beraberiz, tamam mı? Hadi çak.
Akıl delisi kızım benim. Ah, meğer ben asıl şaheseri canımdan dokumuşum. Sizin gibi pırlantalar yetiştirmişim ya.
Bir zamanlar bu ülkede kimse yarınından korkmaz, geleceğe umutla bakardı. Cumhuriyetin toplumla zımni bir anlaşması vardı. Emekle ve eğitimle koşullarınızı iyileştirebilir, arkanızdan gelenlerin yolunu açabilirdiniz. Eksiklerine rağmen bu anlaşma kuşaklar boyu sürdü. Gelecek herkes için açık bir kapıydı. Orada şefkat vardı, güvence vardı. O fabrikada dokunan sadece pamuk ipliği değildi. Zamanın ötesine uzanan, kuşakları birbirine bağlayan umut ve inançtı. O umut ve inanç bir ülkenin ortak rüyasıydı.
Bugün geriye dönüp baktığımızda eksilen sadece bir fabrika değil, bir duygu. Sabah daha iyi bir dünyaya uyanacaksın duygusu. Ve bazı hikayeler tam da bu yüzden anlatılır. Kaybettiklerimizi yeniden hatırlayalım diye.